Merhaba arkadaşlar. Biz biliyorsunuz bir süredir İngiltere'deyiz. Ee, ve evde kaldık herkes gibi. Şimdi korona günlerinde alışverişe çıktık. Ee, yani maske bulamadık.
Torbalarımız.
Onun için kendimize şöyle bir maske yaptık. Bir doktorun önerisinde vardı, şöyle içine peçeteler koyup komple kapatabilirmişiz. Biz de markete öyle gidiyoruz şimdi. Bakalım marketler nasıl? Evet, İngiltere'de sokağa çıkma yasağı yok. Yalnız belirli mesafeleri koruyarak dışarıda yürüyebiliyorsunuz. Sadece aileden, aynı aileden iki kişi yan yana yürüyebiliyor. Ee, dükkanlar kapalı çoğu. Çoğu da değil aslında, hepsi hemen hemen, sadece marketler açık. İnsanlar sadece e, spor yapmaya, yürüyüşe çıkabiliyorlar. Ama öyle işte yasak gelmedi. Bugün arabalar biraz fazlaca.
Evet.
Onlar da işte şey, market bir tanesi.
Kalabalık.
Bir tanesi ambulanstı. Bugün biraz kalabalık. Şimdi birinci marketin sırasındayız. Bugün çıkmışken birkaç markete gidilecek tabii ki. Onun için böyle sıralarda bekleye bekleye gireceğiz marketlere. Neyse, diğer gireceğimiz markette çok sıra yok. Diğer tarafta çok sıra yok.
Oraya mı gitseydik acaba?
Burası daha dolarsa sonra. <laughs> Böyle sıra bekleye bekleye tabii alışverişler uzuyor süreleri. Evet, sırayla marketin içine girdik böyle. Marketler boş, herkes ferah ferah alışverişini yapıyor. Ağızlıklar takıldı. Ben listemi bitirdim galiba. Siz bitirdiniz mi?
Bitirdim.
Bitti mi? O zaman kasaya doğru gidiyoruz. Birinci market bitti. İkinci markete geçerken dezenfekte oldunuz mu?
Yok, olmadık.
Kasadan poşetlere de sıktım ben. Şimdi diğer markete gidiyoruz bakalım. Bugün bir kalabalık. Bugün herkes alışverişe çıkmış galiba.
Evet. Hava da güzel bugün de onun için.
Hava güzel diye. Burada sıra yok diyoruz da açık mı? Ha, açık değil mi? Evet, burada sıra yok. Maskeleri takıp giriyoruz. Taktınız mı?
Tamam.
Araba al istersen, ortak atalım hepsini içine. Market çok dolu değil. Ekmek alıyor muyuz?
Ekmek alalım.
Bugün meyve alalım Şenay Hanım. Sağlıklı beslenelim. Meyve ve sebze alacağız bugün.
Her şeyden birer ya da ikişer tane veriyorlar. Fazla da vermiyorlar bu arada. Üç tane alamıyorsun yani. Üç paket alamıyorsun. Muz al. Haftada bir kez çıktığımız için bütün ihtiyaçları almaya çalışıyoruz. Yoğurt aldık. Kefir buldun mu? Evet, burada da sıra var. Bu sırada da böyle belirli aralıklarla bekliyoruz. Biraz ileride bir Türk bakkalımız var. Oraya gideceğiz, Türk bakkalına. Bakalım. Yine kalabalık, yine kalabalık. Bisikletle gezen çok. Yerleşelim mi biraz? Ee, hiçbir yere dokunmamaya çalışıyoruz ama dokunmuyor musunuz?
Dokunuyorsun yani ister istemez. Paralara dokunuyorsun mesela.
Dokunuyoruz. Ama eve gider gitmez bunlar e, cezalı kapıda kalıyorlar birkaç saat. İçeri girmeden evin kapısında hepsi fısfıslanıyor torbanın dış yüzeyleri. Çünkü yere koyduk. Paspasları da, ayakkabı altlarımızı da, çantamızı da fısfıslayalım. Çantamız zaten
Buralara sıkma fıs fıs.
rengi ruhu döndü. Bu şey Dettol öbürü. Şimdi poşetler burada şeye alınacak. Karantinaya. Torbalarımızı bir saat <laughs> kadar burada bekletiyoruz, bir iki saat. Sonra dezenfekte olacaklar. Şimdi sıra sizde Şenay Hanım.
Evet, ben dezenfekte olmaya başlıyorum.
Ellerinizi yıkayınız, üstünü çıkartınız.
Şeyi aldım, atıyorum.
Ben de şimdi ellerimi yıkamaya gidiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, şimdi paketler yıkanıyor. Mira bunları yıkamak istedi eldivenleriyle. Ben de Dettol'le silinecek kapları siliyorum. Tam da abur cuburlara gelmişiz.
Video için hazırlık.
Ha, şunu da söyleyelim. Ben bütün meyveleri, sebzeleri böyle karbonatta bekletiyorum. Daha iyi oluyor, çözülüyor bütün üstündeki şeyler. Evet, şimdi temizlik zamanı. Evet, bu yorgunluktan sonra, her şeyi yerleştirdikten sonra kendime kahve keyfi yapacağım.
Siz de bu hazırlıktan sonra sanırım kendinize bir çay kahve hediye ediyorsunuzdur, değil mi? Anneler, babalar bu ara yorgun. Evet, alışverişten geldik Şenay Hanım. Alışveriş sonrası kahve keyfi. Ama Şenay Hanım çalışmaya başlamış. Nasıl geçiyor koronada günleriniz? Evet, bizim böyle alışveriş, sonra yerleşme, sonra arada kahve, bilgisayar çalışma, video çekme, ders verme, değil mi?
Hepsi bir arada.
Hepsi bir arada. Bakalım bugün biz geldikten sonra dışarısı nasıl? Arada bir evden, camdan kafamızı çıkartıp dışarıyı seyrederek nefes alma. Böyle geçiyor günler. Böyle.
Fön çekseydim şuralarını.
Fön çekseydin keşke, evet. Evet, aralarda böyle. <laughs> Evde böyle bizim hallerimiz. Fön çekeyim, makyaj yapayım, makyaj, arada bir ders vereyim. Evet, alışveriş sonrası böyle temizlikten sonra dağılıyor insan. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepimiz sağlıkla evde kalalım. Bay bay.